Lan abi öldüm, yardım edin abi.
Nerede face face?
Burada da Akın abi bayılıyormuş.
Abi iki can.
Bas bas bas.
Bastım abi.
Kime bastın? Nerede?
Ha biraz aşağıda oğlum. Vurdum onu.
Help!
Ama bayıldım. Beni bir kaldırabilecek yok.
Vurdun mu? Gel gel solda Slenzy gel.
Nasıl abi?
Gel burada.
Oyna abi.
Enemies ahead!
E ben geleceğim değil mi? Allah.
Akın abi duvar yedim.
Aa!
Ha dur finish'emeyin.
Burada Gasal vuruyor.
Lan.
Helal, koş koş koş, canım yok.
Oy! Vuruşumu gördün mü?
Görmedim. Adamı izliyordum.
Zıplayarak duvardan vurdum.
Vallahi mı?
Şu zıplayarak vurdum şu duvardan.
Hayal cabbar.
Gel abi bu finish yeseydik tam sana laf
Lan helal lan sana.
Ne can var ne
atıyordum. Hazırlanmıştım. Red Bull'im falan
Lan
kaldıran var.
vardı.
diyordum yani bu takımın ne yani ne yani diyordum.
Ne kaldıran var ne
Thank you.
Vuruşu kes ya.
Abi tutsun.
ne dayanan
Bu gene gene bayılmış bu.
Ali kim tutacak abi?
ne ateş var.
Bağırıyor bir şeyler diyor. Ne
Onur'u
Ne oldu?
ateş var ne de.
kurtardım abi.
Onu ben vuruyordum. Canı birdi lan.
Nasıl birdi yalana bak ya.
Thank you.
<laughs> Helal be Gasol abi.
Vuruşu kes ya. Ne vurdum adamı ben.
Adamsın be. Bir de haftada bir ve iki atmışsın değil mi Miramar'da?
Akın abi Gasol abi över misin biraz?
Of.
Laflara bir. <laughs>
<laughs>
Thank you.
Helal lan Gassan.
Eyvallah abi.
Bu da baygın. Bas bas bas. Oha yedi sekiz kişi.
Enemies ahead!
Oha.
Kendimize hep nereye geldi?
Lan bas.
Basıyorum abi, bir dakika kitim döneyim basacağım.
Ben gelemiyorum oraya.
Aa gidiyor gidiyor.
Marked a location.
Ben gelemiyorum oraya. Adamlar tuttu beni. Geliyor.
Diye nerede?
Bir daha var, bir daha var abi burada bir şu evde, bu şu evde.
Watch out!
Ay onunla baydım. Mantık mıydı lan?
Helal lan kardeş. Var mı başka?
Bilmiyoruz ki.
Burada var, sağdalar.
Help!
Ne oldu?
Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bayıldı bu da, bayıldı bu da, bayıldı.
Donny.
Johnny.
A K gitmedi ya.
Burada adamlar önümde ha.
Face face ha?
Hmm.
sekiz dokuz kişiler gelin.
Thank you.
Kardeşim bedava. Geliyor.
Bakın abi teksin abi bu arada.
Vallahi mı lan?
Vallahi teksin abi geliyor. Ah.
Nasıl oğlum?
Geldim abi geldim. Ne tekisi? Dört kişisiniz şu an.
Thank you.
<laughs>
Refleks ya.
Bu adam.
Gel son bir burada duvarda. Tamam.
Beyler siz ne yapıyorsunuz? Siz gelmeyin boş verin ya. Biz iki kişi hallettik zaten.
Tamam. Ben seni kaldıramazsam.
Sensin.
Döne F F F.
Haflara bir iki.
Face face aflara bir iki.
Ay Kasal abi ne ya?
Biber Gassal ne biçimsin ya?
Zıplayarak A K M ile adam baymışım.
Sen hala orada mısın abi ya?
Aflara bir iki.
Aa yedi kişi olmuş oğlum burası.
Aa adam geldi lan Onur.
Watch out!
Onur adam geldi.
Hani? Hani?
Help!
Ya.
Aha al sana aflara iki.
Ne oldu?
Şuna bak hele.
Önüne face face atıyorum.
Canı bir canı bir.
Oynadım. Hop.
Asım bin dokuz yüz seksen altı.
Bir kişi mi?
Vallahi bir kişiymiş.
Bir kişiye mi öldün Svenzi?
Hı.
Yetmez mi abi?
En azından ben aflara bir ve iki atıyorum.
Diyordu orada.
<laughs>
Tamam Gasal abi ya.
Gassal çok iyi vurdun lan.
<laughs>
<laughs> Tamam.
<laughs> Nasıl zıpladın öyle? Yapsana bir de bir dakika şurada yapsana bir.
Bak abi şöyle yaptım bak.
Bakayım ben adamım
Şimdi
Dur dur ben de geliyorum,
tamam mı ben?
tamam.
ben de bakacağım.
Ben şu ağacı düş...
Bak şimdi.
Ha şu ağaç mı? Yok. Tamam bu ağacı kalın bir ağaç düşünüyorum. Şöyle koşuyorum ben tamam mı? Dur şurada ben...
Tamam.
Dur kendime bir şey bırakayım. Şu benim. Dur bekle. Şu, şu sağlık çantası benim. <laughs> Koşuyorum bitirmeye kendimi.
Tamam.
Of.
Oy buradan bile gördüm.
Bayıldım.
<laughs>
Oy. <laughs>
Gördün mü vuruşu? Beni gördün mü? Bak.
Peki
Bu aralar
Gör,
aflara bir ve iki
formunda.
seni görmedim bile seni.
göster.
O kadar hızlıydın ki.
Gasal abi aflara bire iki.
Aflara bir ve iki göster.
bir ve ikiyi göstereyim dur.
Onları göster. Of.
Tamam.
<laughs>
O adam ne böyle ya? Şakasın ya. <laughs>
Svenzi görmüş müydü? Görmüş değil mi? O da baygındı yanında doğru.
Gördüm gördüm abi.
Yani Gaston abi.
Aha D B S.
Örnek
Abi ana bina yap.
Sessiz ol.
örnek kredi kartı numaradan neyse.
Evet.
Gir gir bu bina, bu bina, bu bina gel. Deliye vurmayın buraya gelin.
Oynuyorum abi.
Bas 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 bas. D B S var adamda.
Atladı.
Ha?
Aa tekmiş lan.
Ne oldu la?
Tek tekmiş.
Abi sağdan ben baydım. dört beş kişi vardı. Oraya nasıl ki?
Bas bas bas.
Oynadım abi.
Aa bot geliyor Akın abi buradan.
Watch out!
Adam tekmiş bu arada.
Gasal az önceki vuruştan yap bakayım.
Yapacağım bir dakika. Adam yok bir dakika. Yapacağım birazdan.
Bitti mi oğlum adam?
D B S var ve üstü pusuyor abi.
Yo burada var da.
Bir de çıkayım mı?
Hadi çıksana face to face. Hadi bir ve bir hadi. Çok güveniyorken hadi git çık hadi.
Gel. Tamam.
Doğman var hadi çık. Ellemeyin abi.
Doğmam yok ama yine çıkarım.
Helal be.
Ama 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 kaymış.
<laughs>
Ne oldu ya Onur?
Vurdum ki abi ben.
Olasın. Yapıştır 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 yapıştır. Yukarı yukarı.
Yukarının canı yok.
Yapıştır. Kayada aldım bunu. Bırak.
Abi canım bir.
Arbelet attım ona.
Oha lan. Oha iki baygınımız var. Bitti mi adam?
Ya da şey ağaçta ağaçta.
Hangi ağaç hangi ağaç?
Aa molotof attı bak. Önünü aç.
Göremiyorum oğlum. Hemen bu ağaç mı?
Yakın aç yakın aç. Şu şu
Dur dur dur.
Watch out!
şu şu.
Tam kal. Oğlum.
Oha!
Sana lan manyak mısın? Kardeş.
Kaçarken öldüm. Ha, adam yanımızda.
Ya abi işte Allah aşkına şu Onur'u kaldırma ya.
<laughs> Değil mi?
Arabada nak oluyor, nak oluyor.
Ne yaptığını gördün mü?
Arbelet attım abi, arbelet attım.
Ne, ne yaptı harbiden?
Hayır niye üçüncü baygını veriyor?
Arbelet attım. Sen niye ikinci baygını veriyorsun?
Thank you.
Ben arabada düştüm.
Kimi tutuyorum?
Beni tutmuyorsun abi.
Ben de arabada düştüm.
Beni tut abi ölüyorum Akın abi.
Abi beni niye tuttun?
Kaldırmayın bırak arbelet oynasın o.
Aa Onur abi.
Hala arbelet alıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Hasta abi. Araç fight'ı.
Tamam Gassal abicim abi.
Yeleğim bir hemen bak. Yeleğim bir canı var.
Tamam abi bayılırsan yapmayacağız. Bizim de yeleğimiz bir abi, biz laf yapıyoruz mu?
Benim yeleğim yok yeleğim.
Al evde adam. Açıktan koşuyor.
Her şeye basıyor bir derse basmıyor.
Aha aha.
Bana bıraksana.
Nasıl vurayım oğlum, adam yere yatmış. Aha.
Abi bir abi.
E sprey be.
Aa burada burada önüne geliyor.
Marked a location.
Abi canı yok. Arbelet attım.
Tamam. Bas bas Frenzy bas bas.
Aynen canı yok. Akın abi vurdu.
Beni alın ben vuracağım. Ben alsana lan şu bagi. Koş.
Beyler durun. Tek kişi adam. Info var mı?
Allah Allah. Hangar içinde.
Watch out!
Abi dur başım döndü lan.
Akın abi direkt. Allah!
Evet.
Allah kahretmesin. Gel benim.
Biri
<laughs> Benim tut.
Sen git rush'ta Akın abi.
şunu biri şunu alabilir mi?
Sen git rush'ta abi ben tutacağım.
Dur abi alıyorsun. Alsın abi.
<laughs> Ya düz yolda giderken nasıl yapıyorum bunu?
Akın abi. Akın abi sakın bayılma, yeleğim yok.
Tamam Gassal abi yeleğin yok.
Adam düz yolda giderken buggy'ye öldü ya.
Abi dur. Önce ben çıkayım ya.
Gel oğlum gel ya, rahat ol gel ya.
Thank you.
Gassal abinin yeleği yok abi, dikkat et.
Nerede oğlum?
Eve geçti herhalde sağdaki. Aa burada burada.
Nerede?
Sağda sağda. Sağda hemen. Kutu...
Ya senin infonu sevmiyorum ben.
Burada burada burada.
Nerede? Heh. Kutu dedin ya.
Vay arkadaş infoyu da veriyoruz.
Kutu dedin. Kutu.
Sağ dedim sağ.
Kutu neresi?
Duvar diyecektim kutu dedim.
<laughs> Çok
Sadece içeride ve şu kutu anlarım yani.
Watch out!
Dışarıdaki kutu desene abi.
Marked a location.
kutu dedi.
Harbiden.
Kutu.
Hayır bunun arkasına nasıl duracaksın Ali?
Kutu.
Bur
Kutu. Hangi kutu? Kutu.
Kutu nerede oğlum?
Kutu.
Ya Akın abi Sulpo'ya kızda bir pozisyon yok mu ya? Aklıma gelmiyor bak şu an.
Kare. Eee sen Akın abiye bir ara fake mi?
Vardı ya.
Sizinki dolu zaten. Bir kilise var. Bir fake atıyorsun şeyde. Adamı flash atıyorsun.
Oo çok iyiydi ya.
Oy, o, o fake'i hiç hatırlatma kanka.
Ay.
Yılı, yüz yılın fake'iydi o.
Oy, hayatımda yemediğim linçi yemiştim.
Kendi takım arkadaşına inanılmaz fake atmıştı. Var mı onun videosu? Duruyor mu?
Var. WhatsApp'ta vardır grupta.
Gassal'ın bana attığı fake'i hatırlayan var mı arkadaşlar? Hatırlayan harbiden bordo berelidir.
Harbi oldur.
Ben hatırlamıyorum.
Şurada. Dur. Nerede o evler lan?
Söyleme yerini söyleme.
İşaretle, işaretle.
Selim yerini söyleme. Yerini söyleme. Abi yerini söyleme.
Oğlum öyle kimse hatırlamaz. Ben bile zor, hatır- zor hatırladım.
Nasıl hatırlayamayacak abi o? O.
Şurada bir yerde. Şuradaki evler var ya. Burada mıydı?
Hayır abi.
Şu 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 şu.
Şunlar mı ne?
Hayır.
Tam işaret attığım yer. Tam işaret attığım yer şu.
Hayır.
Evet şu.
Hayır ya.
Şu benim
Ben
Şu mu şu mu?
işaretim.
oyunu.
Benim işaretim.
Hayır oğlum bir dakika dur. Senin işaretin hangisi?
Benim işaretim.
iki.
Bu.
Heh evet doğru aynen. Heh. Ben de o evleri arıyordum.
Akın abi benim işareti hatırlıyor mu?
Ben de o evleri at arıyordum Gassal.
Bak
Senin işaret hangisi lan?
bak bak sukula bak.
O ne?
Ha, şurada kayada durmadı Onur. Ankaralı Onur.
Aha.
<laughs>
Senin Ankaralı bana sökme.
Lan araba lan. Dur onu şu an hatırlamıyorum. Bunları vuralım.
Ya.
Akın abi kaç kişi var?
Oğlum bu ne?
Oğlum ne oluyor? Diyor. Abi yüksel intihar et abi yüksel. Akın abi yüksel kili çek, yüksel kili çek
Adam intihar etti lan.
Marked a location.
abi.
Çalacağım çalacağım. Gel oğlum bu ne?
Ölüyorum abi, canım çok hızlı gidiyor.
Aa niye acaba?
Abi Akın abiler üzerinden sekiz kişi geçti.
Yemin ediyorum.
İki arabanın ortasına biz kaldık. Adamlar tekrar dönüyor.
Oğlum Onur buradalar lan.
Git git Gasla bir git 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 git.
Watch out!
Git git.
Watch out!
Aldılar abi. Allah.
Thank you. Help!
Ya Svenzi! Gel lan buraya. <laughs> Ya.
Akın abi.
Son bir.
Hit basamıyorum ölecek bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kayada kayada.
Kayada görüyorsun Akın abi. Sağdan açıl.
Thank you.
Hangi kayada? Ha.
Helal be. Üf, bayılmasam vuramazdım orada.
<laughs> Allah'ım. Yatalak oldu ya.
Svenzi klasik yayınlarına çağırma abi. Bu nedir ya?
Vallahi ya. Oğlum bizim üstümüzden sekiz kişi geçti lan harbiden. Yemin ediyorum.
Evet yani.
Vallahi.
Şuradaki çukurda yatmasak bitmiştik.
Bayılmam normaldi benim orada.
Ben niye bayılmadım?
Abi sen adama sıkmadın ki.
Hadi.
De, çünkü sekiz kişiler ya. <laughs>
Svens diye bağırıyorsun abi, ne yapayım?
Mermi atmıyorlar abi.
Hadi gençler düzgün atın he.
Sus be.
Al. Atın hadi.
iki üç dört. Hadi abi gidelim.
Aa.
Oğlum. <laughs>
Yorgunumuz buraya kadar. <laughs>
Biz en fazla bu kadar yapabiliriz. <laughs>
Söyleyeyim biz bunu yaparız ha. Yok mu?
Allah'ım ya.
Yok mu iddia? <laughs> Yaparız biz bunu.
Yapamayız abi, nasıl yapacağız?
Arabayı kurtar, arabayı arabanın altına atın belki çıkar. Ya oğlum.
Aha. <laughs>
Ver şu tabancayı ver.
<laughs> Tipe
<laughs> Ver şunu.
Abi ben demiyorum.
bak.
Envanteri açamıyorum.
Tipe bak.
Adı bozma işareti var, ona bas.
He.
<laughs>
Aha.
I got supplies.
Allah'ım ya.
Nerede bu iki kişi ya?
Şu dibe atmam lazım galiba Akın abi. Dibe dibe abi şu dib, dibine.
Watch out.
Olmuyor ki, oraya gitmiyor. Olmuyor lan.
Bazı yerlerde oluyor bak. Aa!
Hah. Yok yok.
Hayır ya.
Ya M S M S.
M S on üç.
Nasıl da biliyor bak.
Aynen kardeşim.
Direkt M S on üç diyor bak.
<laughs>
Zaten sayıyla filan herhalde.
O. Ha? Ne?
Sayılı mı? Bu arada senden daha çok bir ve dördüm vardır.
Tamam abi.
Turnuvada. Hadi adam kar doksan sekiz deniyor. Hadi vurmayın adamı. Fight atın hadi karmar. Hadi.
Hava atalım mı abi?
Hayır oğlum, ne tavası? Bas.
Arap'tı.
Basal mı oğlum bu? Bak.
Hadi.
<laughs>
Akına bak, arbelet vurayım mı?
Yok.
Bir tane denedim rastgele.
Hayır.
Denedim. Denedim tuttum.
Hadi adamı kardan adama çevirin.
Yatıyordu. Aha.
Selamünaleyküm.
Aha kendini de çevirdi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Aa!
Hemen bir daha, hemen bir daha, hemen bir daha kar doksan, hemen bir
E sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş?
Alan önüne gidiyor.
daha kardan adam.
Ha.
Sen oğlum adama kardan adam.
Yok ki abi.
<laughs>
Zodiac.
Ha, kışkırtma geldi. Hadi görüşürüz abi.
Of taktiğe bak. Nereye gidiyorsun sen oğlum? Hadi adam.
Nereye Onur?
Siz ikili oynuyorsunuz ya.
Onur gel, ölü taklidi yapma gel. Dost kat. Hadi şaka maka gençler, görüşürüz.
İyi akşamlar abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Nasıl ölü taklidi yapıyor?
<laughs>
<laughs> Destek olan, beğenen, paylaşan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yarın yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın tekrardan.